Merhaba sevgili Terazi Burcu ve yükselen burcu Terazi olanlar, 2024 yılı boyunca öncelikle karmanın lordu 6. evinizde Balık burcunda olacak ve yıl boyunca da 6. evinizde Balık burcunda olmaya, kalmaya devam edecek. Ve Kuzey Ay düğümü de 7. evinizde Koç burcunda olacak ve Plüton da 5. evinizde Kova burcunda olacak. Şimdi yıl boyunca bunlar önemli. İlk evvela bunları bir belirtmek istiyorum. Fakat çok kısa bir süreliğine Plüto Oğlak Burcu'na şöyle bir geri dönüş yapacak. Ama senenin ve önümüzdeki hatta 20 senede Kova'da seyrine devam edecek diyebilirim. Şimdi bunlarla ilgili zaten Satürn Balık ve Plüton Kova için böyle ayrı ayrı videolarım var. Lütfen bu videodan sonra onları da eğer dinlerseniz bu 2024 yılının sizlere için nasıl geçeceğine dair çok daha iyi anlamış olursunuz. Ve videolarımdan daha fazla böyle verim alabilmeniz adına da özellikle lütfen önce yükselen burcunuzu, daha sonra güneş ve ay burcunuzu dinlemenizi öneriyorum. Ve eğer hala kanalıma abone olmayanlarınız var ise lütfen sizlere daha böyle iyi içerikler üretebilmem adına kanalıma abone olmayı ve abone olursanız daha doğrusu beni çok mutlu ve motive edersiniz diyerek başlıyorum. Şimdi 5 Mart tarihinde, 5 Mart 2024 tarihinde 5 derecede Terazi burcunda bir ay tutulması gerçekleşecek. Şimdi ay tutulmaları dolunay gibi çok gergin etkiler taşır, duygusal gerginlikler taşır ve her zaman bir bitişi anlatır. Ve sizin burada yükselinizde gerçekleşeceği için bu ay tutulması sevgili teraziler, sizi siz yapan her konuda ikili ilişkiler, evlilikler, ortaklıklar, sağlığınız, hatta dış görünüşünüz, bunların hepsiyle alakalı olacak. Özellikle hayatınız içinde ikili ilişkiler, özellikle daha mercek altına alacağınız bir dönem olacak diyebilirim. Bunlarla ilgili artık nihai bir sonuca varılma vaktidir diyebiliriz. Özellikle burada ay tutulmasının yönetici gezegeni Venüs, Balık burcunda ve sizin 6. evinizde bulunmasıyla beraber ki Mars da burada olacak, Mars da buna eşlik edecek burada. Dolayısıyla özellikle ikili ilişkiler üzerinden böyle geçmişe dair bir hesaplaşma veya bazı sırların hatta ortaya çıkmasıyla beraber bunlarla hayatınızın içerisinde bir yüzleşme gibi bir durum hayatınızın içerisine getirebilir sevgili teraziler. Ve bunlarla beraber hayatınızda evliliğinizden, Özellikle ilişkinizden memnun değilsiniz, bir bitişi hayatınızdan çıkartmanız gereken durumları da bu tutulma mutlaka tetikleyecektir maalesef. Tutulma yöneticilerinin 6. evde ve Balık burcunda olması özellikle sağlık konusunda hayatınız içerisinde gündeme getirip önünüze koyabilir. Tabii ki her terazi burcu bunları yaşayacak diye bir şey yok. Tabii ki her zaman söylediğim gibi bireysel haritalar çok önemli. Ama genel hatlar, genel etkiler bu şekilde. Tabii ki eğer bu yaşananlarla ilgili bir tek şey bile hayatınızın içerisinde sorarak cevap almak istiyorsanız, hatta bir sorunuz dahi varsa bununla ilgili bölümü satın alarak astrohouses.com sitesine sorabilir ve kendi natal haritanız üzerinden doğum bilgilerinizi, kendi doğum bilgilerinizi girerek kendi natal haritanız üzerinden gerçek astrologlar tarafından cevaplarını alabilirsiniz dedikten sonra sağlık dedik. Özellikle alışkanlıklarınızla ilgili bir finalde gösterebileceğini, getirebileceğini hayatınıza gösteriyor. Sizleri burada güzel gelişmeler de olabilir tabii ki bunlarla ilgili. Özellikle hayatınızda bir türlü böyle vazgeçemediğiniz zararlı içecekler varsa, özellikle içecek diyorum, bunları artık kullanmamaya karar verebilirsiniz ve hayatınız içinde de çok rahat uygulayabileceğiniz bir durum. Bunun için gökyüzü sizi çok fazlasıyla destekliyor. Onun için bu zamanı çok iyi değerlendirebilirsiniz. Yeni bir beslenme düzenine gitmeye karar verebilirsiniz. Kilo problemlerinizi bu almış olduğunuz kararla gerçekten çözecektir. Bir nevi aslında böyle kronik sizde yerleştirmiş, buna alerji de dahi her türlü sağlık sorunlarıyla ilgili olarak attığınız her adımı olumlu bir şekilde tamamlayabileceğiniz ve gökyüzünde desteğini alabileceğiniz bir tutulma diyebilirim. 8 Nisan tarihine geldiğimde ise Koç burcunda bu sefer 19 derecede bir güneş tutulması olacak. Tabii ki hem güneşin hem de Koç burcunda yücelmesi, 19 derecede yücelim derecesinde olması bu tutulmanın hepimiz için çok büyük önem taşıyacağını gösteriyor hayatımızın içinde. Tabii birçok değişime sebep olacak bu tutulma. Biliyorsunuz tutulmalar için şunu söyleyebilirim. Bir defa kadersel olacak yine bu tutulma süreci sizler için de. Hatta sizler için şunu söyleyebilirim. Ruh eşinizle karşılaşabileceğiniz bir ilişkiye adım atabilirsiniz sevgili teraziler. O yüzden sizin için çok çok önemli. Aşırı önemsiyorum bu tutulmayı.
Ve yine kadersel olarak atılan veya bu atılan adımların evliliğe gidebileceğini de göstergesi var. Bu tutulmanın en büyük etkilerinden bir tanesi zaten diyebilirim. Şimdi bu tutulmada Şiron'da kavuşum halinde olacak. Yani bir kez daha böyle karmik etkilerin ön plana çıktığını gösteriyor. Ya da böyle geçmişten belki tanıdığınız bir kişinin tekrar hayatınızın içinde yer alabileceğini gösteren bir tutulma diyebiliriz. Ya da böyle yeni tanışacağınız bir kişi de olsa böyle onu yıllarca tanıyormuş gibi bir his de size verebilir. Sizin üzerinizde bunu yaşatabilir. Böyle bir tutulma olacak. Evli olan teraziler için de bu süreç şöyle işleyebilir. Evliliğinizdeki sorunları çözmek adına yeni bir girişim ya da yeni bir sayfa açmak gibi de çalışabilir diyebiliriz burada. Tabii burada Şiron bizim yaralarımızdır aslında. Hem de aynı zamanda şifalanmayı da gösterir. Aynı zamanda özellikle ikili ilişkilerle ilgili olarak daha önce böyle yaşamış olduğunuz hayatınızın içerisinde travmatik, duygusal acılarınız varsa bunları kapatmak adına çok güzel yeni bir dönem başlıyor diyebiliriz. 25 Mayıs 2024 tarihinde ise bu sefer Jüpiter sizin 9. evinizde transite başlayacak ve yaklaşık bir yıl boyunca da orada kalacak. 9 Haziran 2025 tarihine kadar Jüpiter 9. evinizde olacak. Şimdi 9. ev konuları çok geniştir arkadaşlar. Bu ev konularıyla ilgili olarak sizlere şans, bolluk, bereket ve genişleme mutlaka getirecektir. Buradaki transitten olumlu anlamda en çok etkilenen burçlar arasında yer alacaksınız ama onu hemen söylemek istiyorum. Şimdi Haziran ayı sizler için çok güzel etkilerle karşılaşacağınız güzel bir ay olacak diyebilirim sevgili teraziler. Bu Haziran ayında diyebilirim ki böyle 9. ev konularıyla ilgili her şey çok akışında olacak. Böyle yurt dışına mı gitmek istiyorsunuz? Hemen vize ve pasaport işlemleriniz hallolabilir. Yurt dışına gidebilirsiniz. Yurt dışıyla bağlantılı olan anlaşma, sözleşme, bunlarla ilgili işleriniz varsa, bunlarla ilgili önemli ve güzel gelişmeler, hatta yüksek öğrenim, uzun sürece belki beklediğiniz bir davanın sonucu da önemli ve olumlu gelişmeler bu konularla ilgili yaşayabilirsiniz. Hayatınızın içerisinde bunlar yer alabilir. Tabii ki aynı zamanda burası 9. ev, 2. evliliği de gösterir sevgili teraziler ve 2. evliliğe adım atmak isteyenler için de Güzel, olumlu gelişmeler bu anlamda var diyebiliriz. Ve daha sonrasında Eylül ayında da yönetici gezegeniniz Venüs sizin burcunuzda olacak bu sefer. Yine bu zaman içerisinde de evlilik, söz, nişan gibi kararlar alabilirsiniz. Bekarsanız yeni bir partnerle tanışıp ilişkiye başlamanız çok mümkün olabilir. Hiçbir şey yapmasanız bile insanların sizi normalden böyle daha da çekici bulduğu ve geleceğini daha çekici bulduğu zamanlardır. Aynı zamanda Venüs terazi zamanı başkaları tarafından mutlaka ve mutlaka aranan kişi yapar sizi. Şimdi 18 Eylül 2024'ü gösterdiğinde, 18 Eylül 2024'ü tarihler gösterdiğinde 25 derece Balık burcunda sizin de 6. evinizde parçalı bir ay tutulması gerçekleşecek. Bu tutulmayı ben çok önemsiyorum diyebilirim. Zorlu açıları var. Dolayısıyla zorlu bir ay tutulması olacak gibi görünüyor. Yani dikkat edilmesi gereken bir tutulma arkadaşlar, bunu söyleyebilirim. Çünkü 6. ev aynı zamanda bizim hizmet aldığımız, hizmet verdiğimiz, evet kurumları gösterdiği gibi sağlığımız, özellikle de kronik sorunlarımız, kronik sağlığımızla ilgili sorunlar, beslenme şeklimiz, günlük programımızı yönetme biçimimiz, böyle çalışma arkadaşlarımız, bu konu başlıkları üzerinden bir bitiş, bir kapanış yaşanacak demektir. Tabii ki burada biraz böyle bazı şeyleri önünüze sererken kafanızda karıştıracak gibi olacak bir tutulma. Çünkü gökyüzü de bu etkiler de mevcut. Çünkü bu tutulmaya Neptün'ün de etkisi biraz yüksek olacak. Dolayısıyla da karar vermekte böyle acele etmemekte fayda var diyebiliriz. İyice araştırarak karar alırsanız çok daha sağlıklı olacaktır diyebilirim. Zihin dünyanızla ilgili böyle göksel kısıtlamalar, bir takım engellerle gerçeği görmenizi engelleyebilir. Daha sonrasında 26 Eylül ve 13 Ekim tarihleri arasında Merkür sizin burcunuzda olacak sevgili teraziler. Her türlü iletişimle ilgili tüm detayları ve akışı sizlerin önüne serecektir. Ve 2 Ekim tarihinde de Terazi burcunda halkalı bir güneş tutulması var. 10 derecede ve sizin burcunuzda bir güneş tutulması gerçekleşecek. Evet, bu tutulma yeni etkileri hayatınızda barındıracak fakat birazcık da dengenizi de bozacak diyebiliriz. Çünkü hayatınızda böyle oturtmakta zorlanabileceğiniz bazı konular sizin gündeminizde yer alacak bu zaman içerisinde. Sizlere bu güneş tutulması Bunları önünüze serecek ama diğer etkilerle beraber zorlansanız da aslında bir şekilde maddi ve manevi anlamda başarı da elde edebileceğinizi söyleyen bir tutulma olacak. Hani burayı şöyle anlatmam gerekirse bir şey vardır, yaşarsınız, zorlanarak gider ve siz dersiniz ki yok olmayacak artık. Ama burada her şey göksel kombinasyonların desteğiyle burada böyle gözükse de daha sonrasında olayların akışı çok farklı bir şekilde değişerek olumlu anlamda evrilecek konular ve gündemler hayatınızda yer alacaktır sevgili teraziler. Burada yeni bir iş kurabilirsiniz, yeni bir işe başlayabilirsiniz. Bu imkanları sizin önünüzü açacaktır. Daha çok böyle memnun olduğunuz bir iş teklifi size getirecektir ve size kendi işinizi bırakıp belki de oraya geçmenize sebebiyet verebilecek bir tutulma. Şimdi ilişkiler manasında da yeni bir ilişkiye adım atmak anlamında da gelebilir. Bu kişinin iş hayatıyla ilgili onunla yeni o çevrelerden belki de iş hayatınızda yeni çevreden tanışacağınız bir kişiyle de bir ilişkiye başlama potansiyelinde yüksek diyebiliriz. Bu tutulmayla beraber hayatınızda bu 2024 yılı için güzel başlangıçlar var sevgili teraziler. Bu şekilde ilerleyecek diyebilirim. Tabii ki bunlar 2024 yılına şöyle baktığımız zaman genel etkileri, her zaman öncelikle bireysel haritaların çok önemli olduğunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Astroloji bize sadece dönemeçleri ve sapakları bizlere gösterir. Ama yolu yürüyecek olan daima her zaman kişinin kendisidir. Onun için yol karanlığa büründüğünde ve çıkmaza doğru ilerlediğinde bu anlattıklarım önünüze ışık olmasını diliyorum ve her zaman olduğu gibi gezegen hareketlerini yönetebileceğiniz bir 2024 yılı geçirmenizi temenni ediyorum sevgili teraziler.